Division önemlisi sağ sollu. dört iki bir üç oynayabilirsin. dört iki bir üç bombacı kullanılabilir. Hop. Bak klasman üçüncüsü. <laughs> Merhaba kral. Rakip klasman üçüncüsü. Rakip iyi zaten de dur bakalım. Hop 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 hop. Aa, rakibi <laughs> Rakip iyi ya, dur bakalım. Ne olacak ne edecek göreceğiz. Ee, ileri üçlü tık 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 tık. Sağ sol sol. Ay Mbappe. Oğlum yukarı bakın lan, iki tane oyuncumuz yukarı baksın, ne olacak ya? Yukarı bile bakmıyorlar ki. Yukarı bile bakmıyorlar. Yayına yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Aro yok edici azıcık olsa bile açık verir. Sağ sol. Orası açık vermez, emin ol. Benim kafamda başka bir şey var şu an. <laughs> Onu uygularsak. Bak yayını duyuru linki attılar ya, hemen <laughs> yükselmeye başladı yayın. Bakalım dur, önemli maçmış bu. Bir anda girdik ama önemli, bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. <laughs> Bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Hadi bakalım. Şimdi Pirlo'yu dost yaptın, evet bilerek yaptım. Eto, Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Pedri. Samuel Eto'o. Messi. Oğlum bu ne lan? Şimdi Gilberto. Messi. Rummenigge. Araya doğru bir top olmadı. Samuel Eto'o. Rakip Mbappe'yi çevirdi. Van Dijk kesti o topu. Messi. Mbappe. Lilian Thuram. Şimdi Rüme. Verdik Embo. Embo. Olmadı. Uzaklaştırdık. Virgil. Rakip uzaklaştırdı. Aro dönecek kaleciye. Peter Cech.
Mbappe, Van Dijk, Pirlo. Bıraktık. Messi. Bıraktı Rummenigge. Şimdi Arao. Mbappe'nin önüne düştü. <laughs> Mbappe. Mbappe. <laughs> Yayına yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hop. Samuel Eto'o. Pavel Nedved. Gilberto, Van Dijk. Orada hop bir şeyler oldu. Tamam güzel. Dur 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 bir şey söyleyeceğim. Dur. Bak şu an sıkıntıyız. Şu an bakmayın iyi gözüktüğümüzde şu an çok büyük sıkıntıyız. Tamamen rakibe döndü maç. Bakmayın iyi gözüktüğümüzde şu an çok büyük sıkıntıdayız. Pavel Nedved. Mbappe. Şimdi bomba Piu Bilis Girl. Hop. Mbappe. Pirlo. Ya Rummenigge, Rummenigge. Yayına yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şu an büyük ihtimalle yayındaki çoğu kişiler yabancı, beni anlamıyor ama. <laughs> Hadi bakalım. Messi. Platini, Michel Platini direkt. Hop Messi. Messi. Messi ne yapıyor Messi? Messi çok zor bir alana müthiş pas. Rüme abi Rüme. Aro Mbappe, Kylian Mbappe. Go Flip. <laughs> Yayına yeni gel arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hop. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Hop şuraya verecek. Aro.
Şimdi yine rakibin önüne sekip sekip durdu. Lionel Messi. Araya enfes bir top. Yeniden Messi'ye doğru verme çabaları olmadı. Lionel Messi araya bir top denemesi. O da olmadı. Virgil van Dijk, Pavel Nedved. Bir baskı rakibe. Aldık. Şimdi aradan enfes top. Messi, Messi kaleci. Goalkeeper. Hop. Abi hadi. Hop. Yayına yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hop. Santra'yı biz kullanıyoruz. V P baksana gördüm Teddy ben. Şu an V P bakamıyoruz. Dur Teddy. Önemli maç. Şimdi. Rummenigge. Pirlo. Maldini. Marcus Thuram. Tamam. Şimdi Maldini. Ortası Rummenigge gelmedi. Şimdi Messi. Messi direkt. Abi kaçıncı direkt? Messi. Messi. Abi ooo. Pedri. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri. Pedri, Rodri. Şimdi. Şöyle müthiş bir uzun top denemesi. Aldık o topu. Araya enfes bir top. Arao, Roland Arao. Hop. Mbappe. Virgil van Dijk. Şimdi. Top bizde kalmadı. Bu arada oyun neden ağırlaştı bu kadar ya? Şimdi Mbappe. Mbappe yine kaleci. Rüme, Rüme, o Rüme, Rüme.
Van Dijk. Maldini. Bıraktı. Hop. Orta. Mbappe. Araujo. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri. <laughs> Yayına yeni gel arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hop. Şimdi artık değişiklik sırası. Şuraya Dembele alacağım. Kesinlikle oraya Dembele alacağım bu arada. Hatta şuraya da hafif bir dalgalı olsun diye Eto'o alsam mı bilemedim. Abi bir tane uzun mu alsak oraya ya? Sanki bir şuraya bir uzun almak istiyorum ya. Tamam. Uzun boylu bir lazım oraya. Şuraya da abi şu an size bir söyleyeyim mi? Dakika yetmiş ama bakmayın hala sıkıntıdayız. yirmi dakikamız var, bekleyin. Kurtaracağız. <laughs> Şu an ikisi öndeyiz. Aleykümselam. Hop hop hop. Dur bakayım, bekle. Bro, Turkish Champion Cup. Turkish Champion Cup. Hadi devam, go. Pedri, Rodri. Andre Pirlo. Ortası. Van Dijk gelmedi. Orta Maldini, Aro. Bir şeyler oldu yine. Romario, Dembele. Thuram. Uzaklaştırdım. Hop, Maldini, Peter Cech. Gullit indir onu. Andre Pirlo. Romario, Yamal. Öncesinde Del Piero. Alexander Del Piero. Gullit, Rudy Gullit vuramadı. Dembele. Hop Dembele. Bıraktı Gullit. Gullit. Orta. Kakaleyte. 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 Yayına yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi Gullit Arao kalecisine döndü. Peter Cech yolladı topu ileri, Romario, Van Dijk hiç gelmedi bile. Usman Dembele. Usman Dembele. Usman Dembele. Schmeichel.
Van Dijk. Romario. Araya bir top. Virgil van Dijk. Gullit. Alejandro Del Piero. Şimdi Maldini yolladı. Alexander Del Piero. Alexander Del Piero. <laughs> Şimdi Dembele, Van Dijk, Gullit. Uzaklaştırdı ve kazandık. Yayına yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Klasman on üç müydü, yirmi üç müydü tam hatırlamıyorum. Rakibe karşı yabancı turnuva, Jamaika klan turnuvası. üç sıfır kazanıyoruz. Hop, güzel bir win. on üçüncü sıra değil mi? Bak on üçüncü. <laughs>